Kablo fabrikasında çalışıyorum.
İşten mi çıkarıldınız?
Öyle sayılır. Sol kolumda romatizma var, zaman zaman çok ağrıyor.
Biraz açıklar mısınız?
Ee, yani... Yani biz... Biz zaten kendi çevremizi oluşturmuştuk. Komşularımızı, esnafımızı hep Türklerden seçmiştik. Almanlar Türkiye'de yaşasalar aynı şeyi yapmazlar mı?
Evet, teşekkür ederim. E, şimdi de eşinizin bu konudaki düşüncelerini öğrenmek isteriz. Adınız lütfen?
Seher, <clears throat> Seher Kara. Vatanıma dönmekten çok mutluyum. <laughs> Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum işte, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Beş, üç kız, iki erkek.
Kaç çocuğunuz var?
Bir de beklediğimiz var. <laughs>
Öyle anlaşılıyor ki Almanya'nın nüfus planlamasına karşı tavır takınmışsınız.
Yo, hayır. Bu konuda devamlı uyarıldık ama ben, yani biz çocukları çok severiz. <laughs>
Fazla çocuk sahibi oluşunuzda çocuk zammının bir etkisi var mı?
Hayır. Çocuk zammı doğan çocuğun masrafını karşılamaya yetmez ki. Zaten ben de çalışmak zorunda kaldım.
Ne iş yapardınız?
Ee, Japon balıkları üretim çiftliğinde çalışıyorum.
İlginç bir iş.
Evet, burada da işimi devam ettireceğim.
Kesin dönüş yaparken işinizi de beraberinize getirmiş sayılırsınız. E, ya siz, siz ne iş yapacaksınız?
Bir atölyede işim hazır. Ev sorunumuz da yok. Çok güzel bir evimiz var. <laughs> Yani bize göre.
Hı hı.
Karımla ben o evi ellerimizle yaptık sayılır. Tasarruflarımızla yaptık o evi biz.
Sizlere teşekkür ederken sağlıklı ve mutlu bir yaşam dilerim.
Sağ olun, biz de teşekkür ederiz.
Ekmekle oynama.
Kız oldukları için.
Oynamıyorum ki.
Ya ne yapıyorsun?
Anjin sana yemek yapıyor.
Ayşe da kim?
Hani büyük Japon balığı var ya, Ahmet ona isim takmış, Anjin-san.
Anjin sana! <laughs> Şu dizi filmdeki kahraman öyle mi?
İşte o baba, bir de Toranaga vardı, reis olan.
İyi öyleyse, öteki büyük balığa da Toranaga deriz.
Beyaz Gül'ü bir bira daha getir bana canım.
Peki babacığım.
Aa, ne oluyor? Sabah işe başlayacaksın.
Su niyetine içiyorum karıcığım, kafa yapmıyor ki. Alışkanlık işte. Kapıyı örtsene.
Açık kalsın.
Çocuklar uyudu öyleyse. Ben uyumadım. Seni bekledim.
Oh, bana hiç dokunma, bugün çok yorgunum.
Tamam, üşüyeceksin, hadi gel.
Sanki tabanlarımdan ateş fışkırıyor. Oo.
Kaç gündür hiç oturmadın.
Ev işi biter mi?
Bir de çocukların yükü.
Hiç yük olur mu? Ne kadar fazla çocuk olursa o kadar ana oluyor insan.
Bir ana daha olacaksın yakında. Ben hesabı şaşırdım. Ne kadar var?
Bir buçuk ay. Hayırlısıyla bu doğacak olan ötekilerden daha şanslı. Çünkü öz vatanında dünyaya gelecek. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da karıcığım.
Üç yılda biz çalıştık Almanya'da.
Hangi şehirdeydiniz?
Küçük kasaba Günzburg.
Çocuklar... Ha, adını duydum ama gitmedik.
Kocam inşaatlarda çalışırdı, işi zordu.
Şşt, sus şimdi. Şimdi de aynı işi mi yapıyor?
Sizlere ömür, onu kaybettim. Kaza.
Başın sağ olsun kardeş.
Siz sağ olun.
Ah, vakit çok geç olmuş, benim çocuklar neredeyse okuldan dönerler.
Biz de kalkalım artık. Bize de bekleriz.
Hep beraber ayaklandınız ayol.
Yalnızlık. Ben o yoldan geçtim Cuma, dehşet vericidir inan. Ve oracıkta çömelirsin, çömelirsin ve zihninin et gibi çürüdüğünü hissedersin. Sonra da bir insan kirlenmek için ben bir
Tek ilacı aspirin. Sen ihmal ediyorsun.
Midemi ekşitiyor, kalp çarpıntısı yapıyor.
insan, ben insanım. Cuma beni terk etme.
Sağlam tarafın mı kaldı kız?
Hadi oradan, aslan gibisin.
Sadece
Kendine iyi bak. Ben bunları babasız büyütemem.
Bir koca daha alırsın.
<laughs> Sus!
Buradayım sahip.
Allah senin acını bana göstermesin.
Hemen köpürme güzelim, şaka yaptım.
Böyle şaka yapma ne olur.
Olur. Yapma.
Aycan, televizyonu kapa.
eğer eskisi gibi balık avlar, ateş yakar ve diğer bütün işleri yaparsan sana para vereceğim.
Ya anneciğim en heyecanlı yeri.
Hadi kalkın.
O zaman kendini esir diyemezsin.
Hadi bakayım hepiniz yataklarınıza. Erken yatıp erken kalkmaya alışın. Yakında okula gideceksiniz.
İyi geceler. Okul işini hallettin mi?
Yarın gideceğim, Safiye akıl verdi.
Safiye de kim?
Komşumuz. İki yıl önce Almanya'dan kesin dönüş yapmışlar.
Hı.
Çocuklar için uyum kursları açılmış. İzin alabilirsen sen git.
İzin alamam ki. İş gene sana düştü güzel karıcığım.
Kim derdi ki buluşup kafaları çekeceğiz diye? Ne kadar kaldın Almanya'da?
On beş yıl.
Dile kolay be! O zamanlar çok kişi karı kız davasına gidermiş Almanya'ya.
E onun için gidenler de oldu tabii.
Doğru söyle Cemal, hiç kaçak et kestin mi?
Boş ver ya.
Hadi anlat.
Hanım üçüncü kızıma hamile. Gün sayıyoruz. Ayıptır söylemesi, biz de daha genciz. Vilma diye bir karı, hep asılırdı. O zaman yirmi yaşında var yok, dul.
Hı.
Kardeşin yedi tabii. <laughs>
E, yengem çakmadı mı durumu?
Gece nöbetim var dedim. Ama Arif, inan pişman oldum. Allah inandırsın, bir daha da kaçak et kesmedim. Karımı seviyorum.
Yeneceğim seni şimdi. Boğazımı sıkıyorsun. Pes mi?
Hadi çocuklar, babanız geliyor. Ellerinizi yıkayın, sofraya oturacağız.
Hoş bulduk.
Oo, hoş geldin.
Eski arkadaşlarla buluştuk. Takıldık biraz.
Almanya'da da takılırdınız.
Kızdın mı?
Yo.
Daha yemek yemediniz mi?
Sen gelmeden hiç yemek yedik mi? Tok musun yoksa?
Biraz bira şişirdi ama <laughs> senin yemeklerine bayılırım. <laughs>
Vallahi patatesten başka yemek yok.
Hmm.
Bu akşam böyle. <laughs>
Ee, kızlar nerede? Yattılar mı yoksa?
Hiç yatarlar mı? Seni beklediler. Hey, Aycan, Gülcan! Yaz geliyor, hadi gelin artık.
Ee,
Üçü de yarın okula başlayacaklar.
Almanya'da da el öpmüştünüz.
O sayılmaz. Şimdi okula başlıyorlar say. Öz vatanlarında. Babanıza doğru bakın, tamam, doğrudur.
Hap yapma lan!
Oğlum, burnunda yara çıkacak.
Şöyle biraz sıkışın, sıkışın. Biraz daha, hah, tamam. Yahu bunun otomatiği nasıldı?
Oo, makine eskidi, sen hala öğrenemedin be Cemal.
E gel göster.
Hadi, e, tamam, geç şöyle. Hadi geç geç, ben ayarlarım.
Gel, peki.
Tamam, hazır olun. Ahmet, çek elini burnundan.
Seher! Ne oldu?
Ah! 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 Ah!
Gözün aydın karıcığım.
Oğlan olsaydı üç üç olurdu.
Takımı kuracağız kız. Hayırlısı olsun. Adını koydun mu?
Ebru, beğendin mi?
Ha, pek güzel. Ee karıcığım, yarım düzineyi tamamladık.
Allah'ın hikmeti. Sanki ilk doğum gibi heyecanlandım.
İlk doğumu son doğumun her neyse. Ama hala genç kız gibi güzelsin sen. <laughs> Ha bak. Bak ne kadar şirinsin.
Ah! Ah!
<laughs>